Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz? Umarım iyisiniz. İyi olsan çok sevinirim. Hepiniz için dua ediyorum. Duam içindesiniz. Bugün çarşamba günü ayın 15'i, yani Mart'ın 15'i Allah'ın izniyle sizin için bir fincan kahve içtik ve yorumlayacağız. Kızım kuşburnu kalmamış. Var mı? Kuşburnu. Varsa bir tane bana verin. Bir şey olmaz. Benim müşterilerim bir şey olmaz, onlar dinlesin. Arkadaşlar bir bakayım, kahve içtim, midem böyle bir şey dokundu gibi oldu. Size o yani alın, geneldir. Uymayanı evrene gönderin. Ve abone değilse abone olmayı ve destek vermeyi ve yorum yapmayı sizden bekliyorum. Alma verme dengesi için. Sizin fincanınızı size göstereceğiz. Sonra da yorumlamaya bakacağız, size gösteriyoruz. Allah'ın izniyle 2023 ve sizin için her şeyi. Her şeyi siz dualarımın içinden olun. Her zaman biliyorsun, inan ki Kabe'de de sizin için, hepiniz için dua ederdim, dua ediyordum. Allah izin verirsen arkadaşlar şimdi yorumluyoruz. Bir evin balkonundan oturmuşsunuz. Size güven haber getiren bir kuş var. Sanki demirine konuyor. Size bir haber getiriyor arkadaşlar. <clears throat> İyi bir haber. Sanki hayatınızda çok güzel şeyler olacak yani bu haber. Beklenti içindesiniz arkadaşlar. <clears throat> Bununla alakalı Allah'ın izniyle hayatınız gidişatı çok daha güzel olacak. Arkadaşlar size söyleyeyim. Böyle bir odaklanmışsın, neye odaklanıyorsan. Uzun boylu bir insan alakalı sanki bir konuşma yaparsınız. Kendin evinden. Bir şey esirgiyorsunuz sanki. Çok değer verdiğin bir kişi var. Hep ona odaklanmışsınız.
Kafanın içinden bir beklentim var. Bir de biri sizi yeterince suçluyor. Neden sizi suçlandığını. Biraz bu insana karşı bir daha gözden geçirsen daha iyi olur sanki. Allah'ın izniyle. Bir şansınız var. Bir şey elde edebilirsiniz bu kişiyle. Bir sanki bir şey böyle havada da size gelebilir. Bir paradır, maldır, bir şeydir. Bir de size söyleyeyim gerçi. Bu kişi geçmişteki hatalarını gözden geçiriyor. Sizden yapmış olduğu hataları düşünüyor. Kendisi size hak verecek. Çünkü sizi dinleyecek gibi. Ve siz bir şey sanki umudunu kesmişsiniz, ya sınır koymuşsunuz. Bir hamle yapıyorsunuz. Bu kişi kendine geliyor, geçmişi düşünüyor ve haliyle güzel şeyleri yapacak, size gelecek bu kişi. Bu size çok özellikle iki vadede ay, hafta, gün olur, size adımlar olacak, olur. Size gelecek Allah'ın izniyle. Bir de bir sanki kendini çembere almışsın. Bir göz var sizin üstünde. Dört kişi arasından bir kişi kalmış. Sanki baktığı zaman cenne bir kişi birlikte olduğun sanki görünüyor. Aranız sanki ya da bununla ya aranız bozulmuş. Sanki bir ortamdan da bir sıkıntılar var. Bu yaşantı bu nedir? Biraz yani sizden var.
5 vade içinde bulunduğum bu sıkıntılardan Allah'ın izniyle kurtulacaksınız arkadaşlar. Tekrar birlikte sanki kendinize geliyorsunuz arkadaşlar. Bu kişi bir araya geliyorsun, eski gibi bir konuşma yapabilirsiniz yani. Uzak yerden biri sanki misafir size geliyor. Niyetiniz neyse inşallah daha güzel oluyor Rabbimin izniyle. İki yerden haber bekliyorsun. Bir de elimden gelene kadar size güzel bakmaya bakıyorum. O kadar mutlu olacaksın ki Allah'ın izniyle iki kişi üzerinden, bir aklındaki kişinin üzerinden kalbin çok yaralı. Sanki bedel ödemişsin. Böyle. Sizin için gerçekten ben böyle bir sanki dedikodu da bu işe girmiş. Bir dedikodu da var. Sevdiğin kişiden bir haber geliyor size. Bu kişi size gelmeyi düşünüyor. Tekrar size bir buluşma ile aklındasınız, gelecek yakın bir zamanda. Sevdiğin kişi haber geliyor size. 8 gün, 8 saat, 8 ay olabilir ve gelecek de bu kişi. Yani bir yerden de çok dikkat etmelisiniz. Bir kişi kuyunu kazıyor sanki. Sanki size gülüyor yüzünüzde ama arkanızda kuyunuzu kazıyor gerçi. Ev sahibi isteyen 2 ay içinden ev sahibi olursunuz Allah'ın izniyle. Uzak bir yerden haber alıyorsunuz. Canın sıkılmış olabilir, sıkılacak da olabilir. Sizi üzecek bir haber söyleyecek size. Çok fazla yıpratma yani, böyle bir söylenecek, bu genel bir fal. Özeliniz değil yani. Bir uzun boylu maddi durumu iyi olan çevrenizdeki bir kişiyle çok mutlu olacaksınız bu kişiyle.
Sevgili kişilerden ayrılanlar, S harfi, A harfi, Ç harfi olanlar bir hafta içinden bir barışma ve bir araya gireceksin ve engeller önünüzden kalkacak diyelim arkadaşlar. Çevreniz tarafınızdan artık ne varsa değil. Sevgilinizle bir uzun yolculuğa çıkacaksın. Sizi mutlu edecek gerçek bu. Güzel bir hediye de alıyor size. Ondan hariç bir kötü bir şey yok yani size diyeyim. Hep iyi şeyler görünüyor. Bir hafta içinde ailenizle ilgili güzel bir haber alacaksınız. Ve uzak bir yerden de bir misafiriniz geliyor. Buradan görünüyor. Allah'ın izniyle güzel şeyler sizin önünüzdedir ve olacak. Baktığımızdan gerçekten bir hurma ağacı var. Sanki maddi manevi sıkıntılardan çıkacaksınız. Ve iki dileğim var birbirine bağlı aslında. Sizin bu kazancınız sizin hayrınızdır diyelim. Çok güzel. Sanki yürüyeceksin de güzel bir başarı elde edeceksin. Bir yılan görüyorum, iki başlı. Bu kişi sizi sevmiyor ya da sizi kıskanıyor. Arkanızdan konuşuyor bu yılan. Var insanlar var, sizi sevmeyenler var. Bu insanın isminden E, D, L harfi olan kişiler var. Bir de bunu biraz dikkat edin. Maddi konulardan, sıkıntılardan çıkıyorsun. Bir aydınlık oluyor. Bir gözyaşı var. Bu aydınlık gözyaşı da bir kişi ayrıdır sanki. Ailenden, sevgilinden, hangisinden bir ayrıdır arkadaşlar. Ve inancını da hiç kaybetme. Ben biraz kuşburnu yaptı içiyorum, kusura bakmayın. Güzel bir küçük ad var. Bu da Murat'tır sizin önünüzde. Bu ad biliyorsun Murat'tır yani ama küçüktür yani daha erkendir ama olacak.
Dileyen de kabul olacak bu neyse. Bir şey kafandan geçirmişsiniz ve ne geçiriyorsan kabul oluyor bana bakan, bu fincanıma bakan. Bundan en başta size söyleyeyim. Böyle ekonomi gelişmeler olabilir. Çıkabilirsin parasal konulardan gelişmeler var. Böyle söylüyorum zaten. Nasip var. Bir gelin bir damat da var. Artık bu her şeyi göze almış gibi bir karar almışsınız. Yolunuzu belirlemişsiniz. Bir evi sanki başlamak üzere. Ama dert tasa da yok bu kişi. Kusura bakmayın, hem koç burnumu içiyorum. Kafandaki insanı seviyorsun gerçekten. Beğeniyorsun ama güvenmiyorsunuz. Ama karşıdaki kişi çok sana dürüst davrandı söyleyeyim. Son dönemlerden çok olgunlaşmış, akıllanmış. Sanki kalbinle mantık arasından kalmışsınız. Bir sanki Mart'la Nisan aylarından bir bebek de bekleyen var. Ama Mart'la şey arasında sanki çok güzel bir teklif alacaksın bir erkekten. Duygusal toparlama var sizde. Yani Allah'ın izniyle çok da güzel bir, yani bir çok heyecan edici bir kelime bekliyorsunuz. Bu heyecan, bu haber gelecek size. Bazı kötü düşünüyorsun, bazı iyi düşünüyorsun. Bir kişi yüzleşeceksin, sizi kandırıyor. Bir güzel bir ortamda güzel bir görüşme yapacaksınız. İş görüşmesi olabilir.
Bir durumda sanki üçüncü kişi var ama bu üçüncü kişi biraz sanki çaresi tükenmiş, sabrı bitmiş. Sizi çok kıskanıyor. Karşıdaki kişiyle sanki ayrılma konusunu düşünüyor. Baskı ile birlikte beraber sanki bir ertelemeye bakmışsınız. Bu erteleme. Şöyle söyleyebilirim. Gerçekten ilişkinizde karşı tarafta sanki bazı konulardan, çünkü karşıdaki kişi sanki ayrılma konusundan biraz programlar var. Yani şüpheleniyor, sıkıntı çekiyorsun biraz. Eş midir, sevgilindir, siz biliyorsunuz artık. Karşıdaki kişi ertelenmiş diyor. Bunu tekrar gündeme getireceksiniz. Ve ayrılmak için biraz zamana ihtiyacı var. Biliyorsun hep şeyi sanki alttan alıyor gibi. Size diyor ki hiç endişe etmeyin, tasalanma. Biraz zaman geçsin, ben ayrılacağım ondan, ben size geleceğim. Bunun için biraz zaman istiyor sanki hayatındaki kişiden. Bir adalet de var ve gerçek. Sanki sizden ayrıldığını söyleyecek sonunda. Karşı taraf için, çünkü sonuçta gerçekten sizinle birlikte yani bekliyor. Bir dönüşüm yaşamak istiyor da bir taraftan. Ama kafası baya karışık diyelim. Gerçek arkadaşlar size söylersem. Uzun zamandır görüşmediğin bir kişiyle görüşeceksin. Yani birlikte bir görüşme, bir konuşma, karşılıklı bir konuşacaksın canım.
Çok çok için dolmuş. Kimseye derdini anlatamıyorsun. Bu hayatta tek başınasın. Sen bunu biliyorsun. Sanki bu yanımdadır, bu yanımdadır, yalnızsın. Ve arkandan hiç bakıyorsun, boş. Bir maddi durumun olmadığı zaman kimse yanında yoktur. Böyle boş. Bakalım tabağımızda ne çıkıyor. Sıkıntını döküyorsun inşallah. Bir erkek sanki çok böyle heyecanla size yaklaşmış. Ve sen değerini verdin, sen ona değer verdin, ona akıl ettin, ona yani bu gelecekten görünüyor, gelecek olacak. Sıkıntını sanki dökmeye çalışıyorsun ama üçüncü bir kişi de var. Sanki biri size bağırıp çağırıyor. Çabuk dolduruşa geliyor. Bu baktığında bu sana karşı hisleri nedir? Size böyle bir öfke patlaması oluyor. Ben neden bunu yapıyor, kendin de pişmanlık duyuyorsun gibi. Bunun için duygularını açık açık söyleyemiyorsun. Yani bu kişi 7'si 17'si kesinlikle biri gelecek. Beklendiğin bir kişi. Bir hafta ya da 2 hafta bir haber alacaksınız arkadaşlar. Bu gözyaşı döktüğün bu kişi yani çok çok düşünüyorsun. Başka bir karaktersin, başka bir üzgünsün gerçekten. Baktığında biraz sıkıntılarım var, biraz psikoloji var. Yani kesinlikle kesinlikle inşallah çok güzel gelecek olacak sizden Allah'ın izniyle. Yani inşallah daha güzel olacak hayatınızda diyelim. Bu bakalım. Bak görüyorsunuz sanki burada biri senden haber bekliyor. Haber de demişsin tamam gönderecek ama göndermemişsin görüyorsun. Sanki çok mutsuzsun. Bunlar sanki diyorsun ki bu dileğim gerçekleşmiyor. Ve siz inanman lazımdır.
Hep erken dileklerinizi istiyorsun. Biraz zaman gerekiyor yani. Biraz sanki kendine ile karşıdaki kişiye bak, düşünceyle, maddi durum olsun ne olsun, yani fakir insanlara yani elini uzat ve şükür edersen zaten her şeyi olur arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Allah'ın izniyle Rabbim size yar ve yardımcı olsun. Ve abone değilse abone olmayı, alma verme dengesi için hepimiz için iyidir. Kendinize iyi bakın.